A101 marketlerde bu hafta Perşembe yani 23 Aralık'ta gıda temizlik ürünleri de geliyor. İndirimli ürünlere gelin birlikte bakalım. Molfix çocuk bezi çeşitleri var. İşte boy büyüdükçe tane fiyatları da tabii artıyor. 119.95 her bir paketin fiyatı. Wind konsantre çamaşır yumuşatıcısı da 1,5 litrelik ambalajında 3 farklı kokusuyla 79 lira. Ve Persil toz deterjan var 6,5 kilogramlık 59.90. Az önce yumuşatıcı fiyatında bir yanlışlık oldu, kusura bakmayın. Pınar Denge laktozsuz süt 4 tane 1 litrelik ambalajı 27.95 dörtlü paket fiyatı. 23 Aralık bu hafta Perşembe A101 indirimlerinde Torku yarım yağlı tost peyniri 2 kilogramlık 84.95. Tat markasından Baldo pirinçte 2 kilogramlık ambalajında 27.95'e de bunu alabilirsiniz. Oradan Burdan kanalında resmi katalog ürünlerini sizlere sunuyoruz. En çok fiyatı merak edilenlerden birisi de ayçiçek yağları tabii. Yudum ayçiçek yağının 3 litrelik bidonu 69.95. Bu arada videoyu beğendiğiniz için ve kanalımıza abone olduğunuz için çok teşekkürler. Beğenmeyenler için de bir hatırlatma yapmış olalım. Sinangil buğday unu 9 kilogramlık 8+1 79.95 9 kiloluk unun fiyatı. Ekici markasından tereyağı var. 125 gramlık küçük paketinde 10.95 kilogram fiyatı yaklaşık yine 90 TL'ye falan tekabül ediyor sanki. Kuzucu Antepli peyniri 450 gram yaklaşık yarım kilogramlık ambalajında 22.95. Bu arada yayınımıza yeni gelenlere hoş geldiniz diyelim. Değerli vefalı abonelerimiz bildirim sesinde hemen buradasınız. Sağ olun, var olun. Sütaş labne 700 gram 29.95. Bir şah tam kıvamında homojenize yoğurtta 1,5 kilogramlık ambalajında 11.50 bunun da fiyatı. Gliss şampuan çeşitleri var. İki farklı türde yanında tarak hediyesiyle birlikte 500 mililitrelik 25.90. Ender sütlü çikolata çeşitleri 52 gram Antep fıstıklı var, yer fıstıklı var, fındıklı var, bademli var 4.95 tane fiyatı. Torku Lia Tiramisu çikolata, hani çikolatanın farklı türleri var. Bu da tiramisu'lu imiş 2.25. Parex Smart temizlik seti son zamanlarda bu böyle dönüyor. Farklı bir tür. Viladalardan daha farklı 69.95. Tukaş gurme çubuk turşusu, biliyorsunuz Ankara'nın Çubuk ilçesi turşusuyla meşhur. 560 gramlık cam kavanozu 9.95. Uno mini kakao dilimli kek var. 25 gram her biri 8 dilimli kek 12.45. Kent Boringer aromalı topping sos çeşitleri 750 gram çikolata, karamel, ahududu, beyaz çikolata olmak üzere 17.95. Beşler Gold Dana kangal sucuk var. 300 gramlık 21,95. Altın Top markasından tuzlu leblebi de 300 gramlık ambalajında 10,95. Kilogram fiyatı yaklaşık 33 liraya 35 liraya geliyor. Alpin dondurulmuş bütün hindi kilogram fiyatı tartılarak kilosu 35,95. Hindinin 23 Aralık A101 bu hafta Perşembe aktüel indirimleri içerisinde Ekici tel peyniri 250 gram 15,95. Eker'in ayranı da 1 litrelik şişesinde 5,95. Bakıyoruz başka neler var. Eker markasından kaymak da var. 100 gramlık 7,50. Doktor Oetker puding 298 gram kakaolu ve çikolata fındık aromalı, ikisi bir arada 7,45. Pınar Lezzet Keyfi dana uzun sosis 210 gram 12,95. Kukette dondurulmuş elmalı ve tarçınlı cheesecake var. 650 gram 22,50. A101'e sürekli geliyor bu tarz dondurulmuş pastalar. Mesela o Öz Süt Sefer Usta'nın da vardı. Doktor Oetker Giuseppe dondurulmuş karışık pizza 405 gram 2 tane pizza var. Büyük boy sanki. 27,75 ikilinin fiyatı. Temiz Fırın markasından dondurulmuş İzmir bombası 4 tane var içerisinde 9,95. Bu İzmir bombasını da bilenler bilir. Bazen pastanelerde falan var. İçinden çikolata akıyor böyle. Doktor Oetker'den pastacılık malzemeleri var. Mesela pasta süsü çeşitleri 2,95 tanesi. Doktor Oetker'in sade pastacı kreması da 156 gramlık pişirilerek hazırlanıyor 3,45. Doktor Oetker'den bir de süsleme glazürü var. 10,45, üzerine böyle farklı renkler var. Yazılıyor pasta süsü. Haribo Fruit Bones yumuşak şeker 400 gram 12,95. Cino çikolata da var. Çocukluğumuzun vazgeçilmez tatlarındandı. 16'lısı 12,95. Danette Selection Pudding var arkadaşlar. 375 gramlık 8,45. Miskos vanilya kremalı gofret 200 gramlık dörtlü kutusunda 24,95. Hayat Kids su özel suluk gibi, ağzı biraz daha farklı, çocukların rahat içmesi için 1,5 TL 500 ml. Torku Go pastörize süt var. Muzlu ya da çilekli olmak üzere 230 mililitrelik. Bunun da tane fiyatı 4,50. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Beğendiğiniz için de sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı.